Meditasyon yaparken ben genelde guided meditasyon yapıyorum.
Ben de arkada mukbang yapabilir miyim?
How do you say guide, mom?
Rehber, rehber.
Nefesini duyuyorum.
<coughs> Başlattım ha. Nefesini duyuyormuş.
Ben çok garip bir rüya gördüm. Selam guys. Selam guys. It's been a very very uzun zaman. Biliyorum, her zamanki gibi düzenli video çekmiyorum ama sürekli böyle hayat, hayat is in the way, you know. Hayatımda bazı şeyler oluyor. O yüzden ben video çekemiyorum. Sorumluluk alamıyorum. Video girmeden önce biraz böyle catch up yapalım, e, sohbet edelim. Neler yapıyorum hayatımla? Yeni bir direksiyonda yürüyoruz. Yürüyoruz. Doğru mu? I'm going in a completely different direction in my life. Kurs yapıyorum şu an ve kodlama öğreniyorum. Onu yapıyorum şu an hayatımda, merak ediyorsanız. Ama aynı zamanda YouTube'u çok özlüyorum. Sizinle konuşmayı çok özlüyorum. Instagram'da sizin yorumlarınızı ve mesajlarınızı özlüyorum. O yüzden geri geldim. Sizin için video çekmek istiyorum ve kendim için video da çekmek istiyorum. Çünkü ben video çekerken böyle kreatif olabilirim. Ama video çekmeyince kendimi gerçekten kötü hissediyorum. Like, it's my outlet. It's my creative outlet, you know? Dişimde bir şey var. Şimdi ben tekrardan böyle okula gidiyorum, kurs yapıyorum. Ve sabahlarda böyle uyanıp kursa direkt gitmek istemiyorum. Yani güzel bir sabah rutin oluşturmak istiyorum hayatımda. Bunu her zaman söylüyorum. Bir güzel rutin. Ama gerçekten yani yeni rutin denemek istiyorum. I like to modify and change my routine and like incorporate things, take things out, see what's like. <coughs> Pardon. Bir video gördüm. Billion dollar morning routine videosu. Ben de onu denemek istedim. Hayatımı değiştirecek mi? Sanırım değiştirmeyecek. Çünkü bu challenge'lar hayatımı gerçekten değiştirmiyor. Ama sizin için deniyorum. Like, if it değiştiriyor hayat, my hayat, I'm gonna say to siz, it's gonna değiştir your hayat. Ama if it's not going to değiştir your hayat, I'm gonna say boş ver, zamanınızı harcama, it's not gonna değiştir your hayat. Şey gibi, dopamine detox challenge videosu gibi. Bu videoda billion dollar morning routine challenge yapıyoruz. Bakalım billion dollar morning routine nedir? Billion morning... Ya söyleyemiyorum şunu ya. Billion dollar morning routine nedir? Bu milyarderlerin tak... Bu milyarder... Mil... Milyarderlerin takip ettiği bir rutindir. Yani bu rutini yaparsam milyarderler olurum. Şaka. That was a kötü şaka. Neyse. Bu rutinde erken kalkacaksın. Ondan sonra rüyalarını düşün. Bir bardak su iç ve vitamin al. yirmi dakikalık meditasyon ve iki dakika hareket. Soğuk duş al. Günlük tut. Ondan sonra for otuz dakika you're gonna oku a kitap. Let's başla the challenge.
Ben çok garip bir rüya gördüm. Ve biraz korkunçtu. Detay girmek istemiyorum. Unutmak istiyorum. Ben her sabah şu üç, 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 bu üç ilaçları... I take these three vitamins every morning. Iron ve vitamin C. Ondan sonra vitamin D üç, vitamin D. Ondan sonra şunu içiyorum. Cod liver oil. Ben bunu içiyorum çünkü e, ben balık yemiyorum. Balıklardan nefret ediyorum. Balık yemiyorum. Denedim. Her türlü balıkı denedim. Balıkı, her türlü balığı denedim. Ama ben hiç beğenmiyorum. Her zaman böyle when I dene the balık, it makes me want to kus. So I don't ye the balık. Bir yıl önce çok kötü cilt sorunum vardı. Böyle çok kötü akne problemim vardı. Ve bu çok iyi geldi cildime. Belki akneniz varsa bunu deneyebilirsiniz. Vitamin D içiyorum çünkü İngiltere'de hiç güneş yok. Bunu neden içtiğimi bilmiyorum ama... Oh. Supports the reduction of tiredness and fatigue. O yüzden içiyorum çünkü sürekli yorgunum. Let's eat it. Şimdi biz meditasyon yapacağız. Bu challenge'da yirmi dakikalık meditasyon yapmanız gerek diyor. Ama ben bayağı uzun zamandır meditasyon yapmadım. <laughs> O yüzden yirmi dakikalık meditasyon yapmayacağım. beş ya da on dakikalık meditasyon yapmaya çalışacağım. Ama belki daha az yapabilirim. Like, I'm gonna do however much I can dayan. Does that make sense? Hayır, o doğru.
Dayanana kadar.
Ne?
Dayanana.
Dayanana kadar, Diana Ross'a kadar yapacağım.
Lady dayanana kadar.
<laughs> Lady Diana'na kadar yapacağım.
Yeah, I know.
Yeah, no! Ben genelde um, guided meditasyon yapıyorum. Meditasyon yaparken, meditasyon yaparken anne.
Gayrı karga olanın burnu boktan çıkmaz. Bunu ilave et.
Tamam.
Şey guyslara da söyle. Burnu kar,
O ne demek ya?
rehberi karga olanın burnu boktan çıkmaz. Sen anlamazsın, onlar anladı.
Okay. Meditasyon yaparken ben genelde guided meditasyon yapıyorum.
Ben de arkada mukbang yapabilir miyim? <laughs>
Mama!
Bak yoğurt yapabilir miyim?
Genellikle guided meditasyon yaparken ben, ben genellikle genellikle meditasyon yaparken ben guided meditasyon yapıyorum. O demek böyle bir insan arkadan konuşuyor ve seni böyle uh, how do you say guide?
Beynini yıkıyor.
How do you say guide, mom?
Rehber, rehber. Rehber.
Rehber, rehber ediyor.
Rehber, rehber.
<laughs> Rehber, rehber ediyor um, arkadan.
Hı hı.
Yeah.
Rehberlik ediyor sana.
Rehberlik ediyor bana uh, arkadan.
Burnunu daha çok boka sok diye. Ondan sonra existential crisis'lar yaşa soulful'da. Solda.
Bunu yapacağız. ten minute meditation music for positive energy.
Hı hı.
Guaranteed find inner peace within ten minutes. Anne sen de yap benimle orada.
Başımdan.
<laughs> What the hell?
Ana yap şu meditasyonu da git başımdan öte.
Çocuğun öyle konuşulur mu?
Biraz ev temizlesek iste meditasyon. O da çok meditatif bir şey. Sus. Odanın tozunu alsam birazcık meditasyon yapar böyle.
Atlıyorum odamın tozunu.
Sus sus yap meditasyon da Nirvana'ya er. Bu da o. Başın göğersin Nirvana'ya gidince. Hadi hadi.
Ya diyorum. Nirvana'ya girmeye çalışıyorum.
Hı hı. Nirvana'ya bir sen kaldın zaten girmedin.
<laughs>
<laughs> Bekliyorlar seni. Budalar Nirvana'da.
Arkadan senin şapırdamayı duyuyorum.
Başlatacağım şapırdamasına ha.
<laughs> Sen ne başlayacağım, ben başlayacağım.
Tamam. Hadi Camel.
Ya hadi diyorum sen. I'm trying to get to Nirvana.
Nirvana'ya ne zaman ireceksin ya? Of!
Ne?
Nirvana'sını beklettiriyor bana başını ya. Aa!
Acele ettiremezsin Nirvana'yı.
E ben de hiperaktivite var. Ben Nirvana'yı falan bekleyemem gelmesini.
Beklemen gerek.
Budanı da al git ana ya odamdan.
<laughs> Duyuyorum şapırdamayı.
Ay Allah'ım ağzıma şey mi bağlayayım ya torba? Al kafana maske tak al.
Ona, that's not gonna do anything. Duyuyorum seni.
<coughs> Kulağını da tıpa tak.
Nefesini duyuyorum.
<coughs> Başlattırma ha. Nefesini duyuyormuş.
Ne izliyorsun beni?
Kızım gözüm kapalı çabuk ol.
Oh. Ya çabuk olamam. Gözün açık değil mi?
Hı hı.
Ha. Sen de mi meditasyon yapıyorum?
Hı hı.
Yapıyorsun.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun?
Yok düşünüyorum nasıl yiyeceğim diye sana.
Okay. Şu meditasyonu şurada kapatıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi meditasyon yapamıyorum. Um, ben tabii ki senin yüzünden yapamıyorum.
Ha benim yüzümden mi yapamıyorum mesela?
Başka kimin yüzünden?
<coughs> Ana lütfen.
Lütfi'yle evlen.
Evet.
Are you okay?
Okay, so it's day bir of the Billing Doing morning routine ve hayatımda hiçbir şey, hayatım değişmedi. Okay, tabii ki ilk günde hayatım değişmeyecek. Haftanın sonunda bakacağız böyle bu morning routine gerçekten faydalı oldu mu? Ama şunu diyebilirim. Ee, meditasyon çok iyi geldi bana. Soğuk duş, the soğuk duş was the en zor thing I have done in my hayat. İnanılmaz iğrençti, korkunçtu, ağlayacaktım. Onu her sabah yapabileceğim mi? Bilmiyorum çünkü yalan söylemeyeyim. Soğuk duş almayı sevmiyorum. Kim seviyor? Seviyorsan biraz birisiyle konuş bence. I'm gonna try it. I'm gonna dene it, but I don't know if I'm gonna be able to yap it. Um, neyse. Bu rutinde en çok sevdiğim şey meditasyon ve hareket yapmak. Um, iki dakikalık yoga yapıyorum bu challenge'da ve o güzel oldu. İyi geldi bana. Nasıl iyi geldi bilmiyorum ama kendimi daha pozitif <laughs> hissediyorum. Neyse, let's devam the challenge. Her zamanki gibi garip rüya gördüm. Uzaylılar vardı, hayaletler vardı. Anlayamıyorum ya. Koşmaya çalışıyordum ama koşamıyorum yani. Çok garip bir şeydi. So I devamed doing this routine for the hafta ve direkt bir büyük değişiklik hissetmedim hayatıma. O yüzden eski rutine geri döndüm. Yani waking up geç, panicking, not eating kahvaltı, ondan sonra direkt kursa gidip chaotic routine. Ve öyle devam ettim.
üç ya da dört gündür. For this kısım I'm going to speak in English. Yeah? So when I started doing my old uh, morning routine, I then realized, oh, this billionaire morning routine actually is very faydalı. Çünkü my old routine is çok chaotic, it makes me stressed, yani güzel, sakin bir rutin değil. Ve kendimi daha çok tembel ve unmotivated hissettim e, normal rutini yaparken. Ama bu billion dollar morning rutini yaparken um, kendimi gerçekten çok iyi hissediyordum. Thank you for listening this video. Like atmayı unutma, paylaşmayı unutma. Paylaş this video with a tembel arkadaş who needs to wake up erken. Görüşürüz. Bye guys. I don't know why I said it like that. Görüşürüz. Bye guys. Okay, bye.
Şimdi dişimde bir şey var. İnşallah siz bunu görmüyorsunuz. Görüyorsanız gör. Sanki human ne demek? İnsan değilim. İnsanım. Bazen yemek kalıyor dişimin ortasında. Hadi let's başla the billion dollar morning routine. Bunu söyleyemiyorum ya. Billion dollar morning routine. Hadi let's başla the billion dollar morning routine. O biraz agresif oldu.